Şimdi bir yandan tabii o zirveyle ilgili görüntüleri ben izlerken dikkatinizi çekmiştir. Sayın Erdoğan'la Sayın Putin orada ilk karşılaşıyorlar, el sıkışıyorlar. Orada Sayın Putin'in bir e, bizim heyeti çağırma görüntüsü var. O görüntüyü arkadaşlar bir daha verirse orada dikkat, dikkatimi çeken bir şey e, göstermek istiyorum. Bakın Sayın Putin diyor ki buyurun gelin sizle de el sıkışayım diyor. Şimdi bakın orada önce Sayın Mevlüt Çavuşoğlu, ardından Hulusi Akar Savunma Bakanı, orada e, Sayın Hazine Bakanı ve Ömer Çelik. Şimdi Ömer Çelik'in ne işi var orada? Ömer Çelik, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin sözcüsü. Yani orada bulunacak, görüşmelerde, müzakerelerde bulunacak bir bakan değil. Oradaki bakanlar heyetinden biri değil. Savunma Bakanı evet, Milli e, Savunma Bakanı, Dışişleri Bakanı evet. Belki Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı ya da Milli İstihbarat Başkanı evet. Belki Genelkurmay Başkanı olabilir. Hadi diyelim iletişimle ilgili olarak, yani işte Cumhurbaşkanlığı sözcüsü, hani orada olup biteni konuşulanları medyayla paylaşacak, briefing verecek konumda olan, hadi iletişim başkanını da anladım ama Ömer Çelik'in Adalet ve Kalkınma Partisi sözcüsünün ne işi var orada diye sormak istiyorum. Bilmiyorum Rus tarafında muadili var mı? Yani hani masaya otururlar ya, bir bakan karşısında muadili, öteki bakan karşısında muadili, yani eş e, görev yaptığı insanlar. Ama Sayın Ömer Çelik, kendisine saygımız sonsuz, kendisiyle ilgili bir problemimiz yok. Ama orada bulunması elzem olan kadronun arasında Adalet ve Kalkınma Partisi sözcüsünün ne işi var sorusunu sormak istiyorum buradan. Yani eğer partiler arası bir heyet yapılacaksa ana muhalefetin ya da başka partilerin de temsilcileri oraya gitsin. Ama bu bir parti işi değil ki. Bu bir devletler arası zirve. Bunu sormak ve kayda geçirmek istiyorum. Bu daha önceki harekatlarda da oldu. Harekat merkezinde sıralandılar bakanlar ve Sayın Cumhurbaşkanı, kuvvet komutanları, evet tamam, ama orada A K P'nin sözcüsü. Ne alaka? Niye? İşte devletin ayarlarını bozmaktan söz ediyoruz ya, böyle şeyler bozar devletin ayarlarını. Onu da söylemek istedim.